Elisa Hanım, acıktınız mı?
Evet.
Ne istiyorsun?
Peki.
Süt burger. Buyur. Afiyet olsun.
Yapıyor. Hem de yuvarlak.
Sen çok mu seviyorsun süt burgeri?
Evet. Sen de, sen de söylüyorsun.
Bir tane de ben yiyebilir miyim?
Evet, oradan ayabilirsin.
Tamam, teşekkür ediyorum. Hmm.
Sen de almışsın.
Evet, fazla almış olabilirim. Bakayım.
Süpürgeyi.
Tamam, bulayım, bir tane yiyeceğim. Nereye bıraktığımı bulamıyorum şu anda.
Ay şurada yere bıraktım.
Süt burgeri biz iki tane mi aldık, üç tane mi aldık?
Bir, iki tane.
Hmm, o zaman bu sana kalsın. Ha, üç tane almışız. Afiyet olsun.
Dört tane ama iki tane ye.
Hı?
Sen de yesene.
Tamam, ben birazdan yiyeyim.
Benim
Arabanı da istersen benzinle çek, şuradan benzin alsın. Olur mu? O da karnını doyursun. Ben götüreyim, benzinliğe bırakayım.
hmm. Senin uçağın bu zaten.
Ben uçak pilotuyum zaten canım, yani o ayrı bir şey.
Benzini doldursun.
Uçağın mı? Uçak geri geri gitmesin.
Şöyle kapatayım.
Uçak gidemiyor, ağaçlar var.
O zaman asıl iyi çıkartırsak gidebilir.
İşte ağaçlar çok var. Şu ağaçların birkaç tanesini şöyle yapsak olabilir mi? Mesela bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Burası yeşillik olsun. En azından şöyle yapalım, tamam. Şöyle yakıt alayım ben buradan, tamam. Polis amca, önce ben vardım.
<laughs> Seni zaten geldi gittim. <laughs>
Afiyet olsun. Yakıtın dolunca haber ver. Ben de sıraya gireyim madem.
Baba, benim için aldın?
Evet.
Telefonumu gördüm resminde.
Nerede gördün?
Resminde.
Resimlerde mi?
Resim, evet.
Tamam, doğru görmüşsün.
Ve böyle
Yakıtın doldu mu?
doyuyor doyuyor.
Ama bana vurma polis amca. Uçacağım ben şimdi, uçuşa gideceğim.
Polis amca gelirsen ısırırım bak. <laughs>
Hayır, beni işleyemezsin ya. Ben sana uyuyorum.
İmdat, ters devrildim.
Benim böyle arabamdı.
Şey vardı. Şimşek McQueen'de çekici vardı. Adı neydi onun? Hatırlıyor musun?
Şimşek Makki.
Yok, onda bir de çekici vardı ya.
Çekiç nerede?
Çekici. Hani kaza yapan arabaları çekiyor ya. Bozulan arabaları.
Fatih'im gibi.
Yok canım, onda var mı? Hatırlamadım ben şimdi. Hatırlamadım. Neyse. Sen hatırlarsın diye baktım ama. Arabam kaza yaptı. Diğer arabalardan yardım istiyor. Pardon, uçağım kaza yaptı.
Tamam, ben düzelteyim. Düzelteyim.
Teşekkür ederim polis amca.
Ben ya.
Uçuşa gideceğim ben.
Ben üstüne gideyim.
Üstünde gidemezsin, düşersin.
Yardım edin.
Uçuşa gidiyorum. Aa, polis amca uçamıyorum senin yüzünden. Neyse ben polis amcanın evine gideyim madem.
Burada, Poyanda burada.
Evine gideceğim polis amcanın. Aa, polis amcanın evi de çok güzelmiş. Burada yatak var.
Ama ama sen buraya sığamazsın uşak.
Neden?
Çünkü bu şey polis evi evi.
Deneyebilir miyim?
Hmm, düşüneyim bir. Uşak, ben buradan bakayım sana. Bakayım düşüneyim. Hmm. Önce yatağı bir yayın deneyebilirsin. Altın şey yapabilirsin.
Tamam.
Buraya girebilirsin bak.
Bak sığdım işte, şöyle geri geri gideyim. Hmm, yatak çıkınca sığabiliyorum demek ki.
Evet.
Tamam.
Evet ama yatağa sığamazsın. Bu benim işim.
Tamam, senin yatağını üst kata koysak orada uyusan.
Şuradan.
Sağ oradan bir deneyelim bakalım. Balkondan sığamıyoruz ama şöyle yapabiliriz. Bir değişik bir şey yapalım mı?
Hı hı.
Şöyle yapalım. Yatağı şöyle koyalım.
Ay uşak.
Tamam. Tamam. Bence oldu.
Orada uşak.
Bak hatta şöyle bile sığabiliyorum ben. Tamam, ben burada uyuyayım o zaman.
Evet.
Kapıları kapatalım. Piş, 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 piş. Ninni, ninni söyle de uyuyalım.
Hayır!
Ha, ninni söyle.
Hayır! Hayır!
Ama polis amca uyuyorum ben. Çok ses ediyorsun. Uyuyup büyümem lazım benim.
Büyüdün mü?
Büyümedim, daha küçüğüm ben. Küçük uçağım.
Piu, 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 piu.
Hadi süt burger de bitmedi. Bir ısırım daha alalım. Hadi kocaman ısıralım. Dökmeyelim, tamam mı? O sabah oldu, ben uyanayım artık. Polis amca ayaklarını çeker misin? Polis amca ayaklarını çeker misin? <laughs> Polis amca ayaklarını çeker misin? <laughs> Polis amca. <laughs> Polis amca ayağını çeker misin? Hadi. Günaydın polis amca. Çok güzel bir gün. Ben önce lavaboya gideyim, yüzümü yıkayayım, tamam. Lavabo hangi tarafta? Lavabo hangi tarafta? Bu taraftan şöyle lavaboya gideyim. Elimi yüzümü yıkayayım, baş baş yapayım.
Geliyorsun.
Görme. <laughs>
Ama
Tamam, lavaboda baş baş yapalım. Baş baş da yaptık.
Alo.
Ay. Tamam. Ben yakıt almaya gideyim.